Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu eğitim videomuzda hep birlikte uyumsuzlukları inceleyeceğiz. Uyumsuzluklara bildiğiniz gibi İngilizce'de divergence deniliyor. Uyumsuzluklar 3 farklı tipe ayrılırlar. Regular divergence, hidden divergence ve exaggerated divergence. Regular divergence dediğimiz yani düzenli sapma veya düzenli uyumsuzluk. Hidden divergence, gizli uyumsuzluk ve exaggerated divergence de abartılmış uygunsuzluk olarak Türkçe'ye çevrilmiş. Burada gördüğünüz gibi bir sağ tarafta diplerden alınan uyumsuzluklar var. Bir sol tarafta tepelerden alınan uyumsuzluklar var. Tepelerden alınan uyumsuzluklara ki bunların sonucunda fiyat düşer, negatif uyumsuzluk veya bearish divergence denilir. Diplerden alınan uyumsuzluğa gördüğünüz gibi ki bunların sonucunda fiyat çıkar, bullish divergence veya pozitif uyumsuzluk denilir. Negatif uyumsuzluklar tamamen bir yükselen trendin sonunda ve trendi aşağıya doğru çevirecek olan tepelerde ortaya çıkar ve bunların sonucunda fiyat düşer. Pozitif uyumsuzluklar ise düşen fiyatlarda, düşen piyasalarda ortaya çıkarlar ve bunlardan sonra fiyat yükselir. Fakat arkadaşlar aklınızda olsun, uyumsuzluklarla ilgili olarak dikkat etmeniz gereken bazı konular var. Eğer uyumsuzlukları doğru uygulayıp doğru tespit ederseniz borsa ve forex piyasalarında çok iyi karlar elde edebilirsiniz. Uyumsuzlukları fiyat grafiği ile RSI osilatör indikatörünü kullanarak inceleyeceğiz. Dikkat etmeniz gereken konu negatif uyumsuzluklarda veya tepelerden aldığımız uyumsuzluklarda RSI indikatöründeki grafikteki oluşan tepelerden en azından bir tanesinin 70 seviyesinin üstünde olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi buradaki yüksek tepe bu, buradaki yüksek tepe bu ve buradaki yüksek tepe bu. Bunların 70'in üzerinde olmasına dikkat edin. 70'in üzeri veya 70'in kendi üzerinde olsun. Aynen benzer şekilde pozitif uyumsuzluklarda RSI indikatöründeki grafikte oluşan diplerden en azından bir tanesinin 30 seviyesinin üzerine temas etmesi veya 30 seviyesinin altında olmasına dikkat etmemiz gerekiyor. Bunun üzerindeki 30 ve 70 seviyesi arasındaki uyumsuzluklara çok dikkat etmemiz gerekmez. Onlar çok bize doğru sinyaller vermeyebilir. Ayrıca arkadaşlar uyumsuzluk tiplerini birbirinden ayırt edebilmek için dikkat etmemiz gereken konu her zaman fiyat grafiğiyle ilerleyeceğiz. Fiyat grafiğinde eğer tepeler birbiri aşabiliyorsa bu düzenli uyumsuzluk demektir. Yani regular divergence. Gördüğünüz gibi. Eğer tepeler fiyat tarafında birbiri aşamıyorsa ve oluşan tepeler yavaş yavaş aşağıya doğru gidiyorsa bu Gizli uyumsuzluktur. Ve eğer tepeler eşitse bu da exaggerated veya abartılmış uyumsuzluktur. Aynı şekilde pozitif uyumsuzluk tarafında da eğer dipler birbiri aşıyorsa bu düzenli uyumsuzluktur. Eğer dipler birbirini fiyat grafiğinde aşamıyorsa ve oluşan bir sonraki dip önceki dipten daha yüksekte oluşuyorsa bu görünmez veya gizli uyumsuzluktur. Ve eğer iki dip fiyatta birbiriyle eşit ise seviye olarak fiyat grafiği tarafında bu da exaggerated divergence veya abartılmış uyumsuzluktur. Şimdi bunları hep birlikte fiyat tarafında inceleyelim. Arkadaşlar, örneğin Pegasus hissesini getirelim. Pegasus hissesinde 1 saatlik grafiği açtık. Bulmamız gereken uyumsuzluk tipi negatif uyumsuzluk ve düzenli regular divergence olan tip. Şuradan şuraya bakın. Fiyat yükselmesine rağmen RSI grafiği düşmüştür. Bakın, şu tepeyle şu tepeyi kıyaslıyoruz. RSI tarafındaki şartlarımız tamamen şu an yerine getirilmiştir. 70 seviyesinin üzerindeyiz. Hatta her iki tepede 70 seviyesinin üzerinde ve bu da bizim uyumsuzluğumuza daha fazla değer katıyor. Gördüğünüz gibi bu noktadan sonra fiyat düşmeye başlamış. Fiyatın düşüşü az dahi olursa yine düşmeye başlamış. Ayrıca bunun devamında da bir tane hemen hemen exaggerated veya abartılmış uyumsuzluk var. Gördüğünüz gibi fiyattaki iki tepe eşit iken RSI'deki ikinci tepe daha aşağıda oluşmuş durumda. Dolayısıyla buradaki fiyat tepeleriyle RSI tepesindeki uyumsuzluklar exaggerated divergence oluyor veya abartılmış uyumsuzluk oluyor ve bunun da neticesinde fiyat düşüyor. Gördüğünüz gibi fiyatta bu kadar bir düşüş yaşamışız. Bu da anlattığımız gibi negatif uyumsuzluk tipleridir. Buna bakmak istersek tekrar. İlk uyumsuzluğumuz bu tipten de regular divergence ve ikinci uyumsuzluğumuz da bu tipten de. Bunların hepsi dedik düşen piyasalara neden olur ve fiyat bundan sonra düşer. Bir gizli uyumsuzluk bulmak istersek Pegasus fiyatında. Evet, burada bir gizli negatif uyumsuzluk var. Fiyatta düşen tepeler ve RSI'da çıkan tepeler. Gördüğünüz gibi bu iki tepe ve buradaki iki tepe. Bunun sonucunda ise fiyatın 26.50 seviyesinden 22.80 seviyesine kadar düşüşünü görüyoruz. Neredeyse bir 4 liralık düşüş var. Yani bir tek bu uyumsuzlukla dahi buradaki fiyatın düşüşünü öngörebilirdik. Veya negatif düzenli uyumsuzluk adına bakın burada yükselen tepeler fiyat tarafında, düşen tepeler RSI tarafında. Bir tepemiz 70'in üzerinde, diğeri de 70 çizgisine temas etmiş. Daha iyi bir durum. Yani gördüğünüz gibi bunlardan sürekli bulabilirsiniz. Veya yine düzensiz uyumsuzluk bu iki tepe arasında fiyat çıkıyor. Bu iki tepe arasında fiyat düşüyor. Gördüğünüz gibi burayla burasında. Ve bundan sonra ufak bir düşüş, fiyat 17.40'dan tek mumda 15.60'lara kadar gelmiş. Yani neredeyse 2 liralık bir düşüş yaşamış günlük bazda. Ama sonra tekrar geri dönüp aşağı yukarı 16.70'te, yani 1 lira farkla kapatmış o günü. Başlangıçla bitişe. Yani bu uyumsuzlukları bakarsak sürekli bunlar oluyor. Bakın yükselen tepeler fiyatta, düşen tepeler endikatörde. Gördüğünüz gibi devamında yine fiyat düşmüş. Gördüğünüz gibi burada fiyatta yükselen tepeler ama endikatörde düşen tepeler. Fakat bu seviye 70'in altında. Fakat yine de çalışmış, yine de işe yaramış. Bunu her zaman görmeyebiliriz. Fakat burada çalışmış. 70 seviyesinin altında, 70'e yakın bir seviyeden uyumsuzluk yaşanmış ve tekrar düşüş ardından gelmiş. Bayağı da iyi düşüş gelmiş. 18.20'den neredeyse 13 liralara kadar, yani 5 lira bir düşüş yaşanmış bu hissede. Gördüğünüz gibi bunlar da değerlendirilebilir ama daha çok 70'in üstündeki seviyelere odaklanmak lazım. Örneğin burada fiyattaki tepeler eşit, endikatördeki tepeler düşüyor. Ve bu da exaggerated divergence veya abartılmış uyumsuzluktur. Ve bundan sonra gördüğünüz gibi fiyatta 34.90 seviyesinden 23.50'ye kadar bir düşüş gelmiş. Aşağı yukarı 10 küsür liralık bir düşüşü buradaki uyumsuzluktan sonra yaşamışızdır. Başka bir hissede de bakmak istersek örneğin Aselsan hissesine bakalım.
Aselsan hissesinde de günlüğe bakalım. Günlükte uyumsuzluklar daha iyi çalışır. Örneğin burada tepeler neredeyse eşit seviyede sayılabilir. Fakat endikatörde düşüş var ve bunun devamında fiyat 9.90'dan 8.30'a, yani 1 lira 60 kuruş düşüş yaşamış. Veya başka bir uyumsuzluğa bakarsak buradan. Fiyat şuradan bu tepeye kadar çıkış yaşıyor. Buradan ise şöyle düşüş yaşıyor. Bu da regular divergence, düzenli uyumsuzluk olarak, negatif uyumsuzluk olarak bunu anlatmıştık ve buradan da fiyat 18.90'dan neredeyse 14 liralara kadar, yani 4 küsür liralık bir düşüş yaşamış. Bunları her yerde bulabiliriz. Tüm hisselerde. Hatta endekste dahi gördüğünüz gibi fiyatta yükselen tepeler, endikatörde düşen tepeler ve ardından düşüşler gelmiş. Veya burada aşağı yukarı eşit tepeler, fiyatta endikatörde düşen tepeler ve ardından büyük düşüşler gelmiş. Genelde uyumsuzlukların devamında yıkımlar gelir. Bunları dikkat etmeniz gereken konulardır. Yine de burada gördüğünüz gibi fiyatta eşit tepeler, endikatörde giderek düşen tepeler, ardından yıkım gelmiş. Aslında bunları formasyonlarla da yorumlayabiliriz. Örneğin burada bir üçlü tepe formasyonu yaşanmış, ondan sonra düşmüş. Bir diğer örneğe bakmak istersek burayı görebiliriz. Devamında fiyat düşmüş. Diğer uyumsuzluk tiplerini, yani pozitif uyumsuzluk tiplerini beraber ele alacağız. Daha önce de anlattığımız gibi her zaman fiyat grafiğiyle başlayacağız. RSI grafiği fiyat grafiğiyle aynı yönde hareket etmelidir. Uyumsuzluklar bunların eş yönde aynı yöne hareket etmemelerinden kaynaklanır. Dolayısıyla ilk başta fiyata bakacağız. Fiyatta eğer düşüş yönünde veya ayı piyasasında dipler gittikçe daha da derinleşiyorsa, daha da düşüyorsa onlar düzenli uyumsuzluktur. Fakat dipler çıkıyorsa bu düzensiz uyumsuzluktur. Dipler eşitse de gördüğünüz gibi exaggerated veya abartılmış uyumsuzluk oluyor. Dolayısıyla şimdi bu tarz uyumsuzlukların örneklerini hep birlikte grafik üzerinden bulmaya çalışalım. Bildiğiniz gibi pozitif uyumsuzluklar her zaman diplerden bakılır. Dolayısıyla 30 seviyesinin altına bakacağız. 30 seviyesinin altında olan en az bir tane dipten RSI tarafında başlamamız gerekiyor. Endeks üzerindeki uyumsuzlukları bulmaya çalışırsak. Örneğin şurada düşen diplerimiz var. Bu RD pozitiftir. Burada yükselen diplerimiz var ve bunun devamında fiyat yükselmiş. Aynı şekilde bundan önce de Bu konuyu görebiliriz. Fiyat düştükçe indikatör yükseliyor ve her yükselişin devamından fiyat tarafında çıkışlar görüyoruz. Örneğin burada fiyatlar neredeyse aynı seviyede. Burada ise indikatör çıkıyor. Bu da exaggerated veya abartılmış uyumsuzluk olarak değerlendirilebilir ve buradan gördüğünüz gibi bayağı bir yükseliş gelmiş. Birkaç tane de hisse üzerinde bakalım. Örneğin bankalardan Garanti Bankası'na bakalım. Gördüğünüz gibi burada yine bir RD pozitif söz konusudur. Ve fiyatta bir yükseliş gelmiş. Devamında ise exaggerated veya abartılmış uyumsuzluk var. Ve bundan sonra fiyatta bayağı bir çıkış gelmiş. Tabi bunu fiyat grafiği üzerinden ikili dip olarak da değerlendirebiliriz. Veya ters sol omuz, baş, sağ omuz şeklinde veya yükseliş olarak formasyonlarla da bunları yorumlayabiliriz. Fakat biz burada uyumsuzluk arıyoruz. Dolayısıyla uyumsuzluklara bakıyoruz. Başka bir hisseye bakmak istersek Sasa hissesine bakalım. Günlük periyotta pozitif uyumsuzluk arıyoruz hep birlikte. Burada bir pozitif uyumsuzluk var. Gördüğünüz gibi indikatörde yükselen dipler, fiyatta düşen dipler. Bu RD pozitiftir ve bunun devamında da bu noktadan itibaren görüyorsunuz çıkış gelmiş. Aslında bunu şuradan çizersek daha mantıklı olacaktır. Gerçi buradan da varsayabiliriz ama yükseliş buradan başlamış gördüğünüz gibi. Buradaki yükseliş de tek mum olarak, tek bir günlük mum 5.50'den 6 liraya çıkmış 50 kuruş. Onun devamında da birkaç günlük yükseliş görmüş bu hisse. Veya başka örnek bakmak istersek bu iki dibe bakabiliriz. Buradan da buraya bu şekilde müthiş bir yükseliş gelmiş. Bu da bildiğiniz gibi HD pozitif veya Hidden Divergence olarak geliyor. Fiyat tarafında yükselen dipler, indikatör tarafında düşen dipler ve devamında hisse fiyatı 2.70'lerden neredeyse 6 liralara gelmiş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu uyumsuzlukları bulabilirseniz, bunları takip edebilirseniz, çok çalışıp bunların tiplerini iyice tanıyıp ve grafikler üzerinde bulursanız çok faydasını görürsünüz fiyatlarda. Düşüşlerden zarar etmezsiniz, çıkışlardan kar edersiniz.
Tabi bunları farklı indikatörlerde de kullanabilirsiniz. Örneğin buraya trend indikatörlerinden moving average'leri veya MAV'ları getirirsek onlarla da daha hızlı ve daha iyi cevap alabilirsiniz. Örneğin burada ikinci çizgiyi de indikatör üzerine atalım ve bunu 5 günlükle bir aylık yapalım. Gördüğünüz gibi 5 günlük fiyata yakın mavi olarak fiyatı takip ediyor. Daha önce de anlattığımız gibi kısa periyotlu moving average veya MAV, büyük periyotlu MAV'ı her zaman yukarıya doğru kestiğinde yükselen piyasaya işaret ediyor. Fakat gördüğünüz gibi MAV'lar indikatörlerden daha geç sinyal veriyorlar. İndikatör 30 seviyesini yukarıya doğru kesmiş. Burada bize yükseliş sinyalini veriyor iken moving average bize burada yükseliş sinyalini veriyor. Ondan sonra indikatöre bakarak bir küçük düşüş yaşanmış. Tekrar yoluna devam etmiş hisse. Bunları moving average'lerle eşleştirmek bize daha fazla karlar getirebilir. Şöyle tekrar buralara bir bakarsak gördüğünüz gibi burada indikatör tarafında düşen tepeler var. Fakat fiyat tarafında yükselen tepeler var. Veya bunu mumların tepesinden de çizebilirsiniz. Gördüğünüz gibi ve devamında bir düşüş yaşanmış. Buradaki düşüşü söylüyor. Gerçi indikatör yine düşüşe devam etmiş. Artık bu bir trend çizgisine dönüşmüş. Ve fiyat gördüğünüz gibi burada bir bu seviyede yorgunluk yaşamış. Birkaç gün burada takılmış. Ondan sonra düşmeye devam etmiş. Bu seviyeden düşünce gelip burada da bir pullback'ini vurmuş. Tekrar aşağıya doğru gidişatına devam etmiş. Burada moving average'lere bakarsak bize bu kısımdan sat veriyorlar. Artık buradan satışa geçebilirsin diyor. Burası yaklaşık bu noktaya denk geliyor. Yani indikatörün düşen trende temas edip tekrar aşağıya gitmesiyle bunlar eş zamanlı olmuş ve ikisinden de teyit geldikten sonra bu kısımlardaki sinyaller daha güvenilir olabilir. Veya başka hisseye bakarsak örneğin şişede burada moving average'ler bize yükselişi gösteriyorken şişe zaten yükselen trendin içerisinde ve trendine devam ediyor.
Temas noktası bura oluyor. Yükselen trendine indikatörde vurmuş ve tekrar yükselmiş. Burada artık indikatör sat diyor. Çünkü 70 çizgisini aşağıya doğru kesiyor. Yavaş yavaş fiyat da yorgunlaşıp düşmüş. Fakat yine de bir aylık mavın altına girmediği için bu hala yükselişe devam etmiş ve bir aylık direnç onu yukarıda tutmuş ve fiyat yoluna devam etmiş. Arkadaşlar, uyumsuzluklar hakkında anlatacaklarımız bu kadardı. Başka videolarımızda başka konularla görüşmek üzere. Hoşça kalın.